Arda Kural. Genç kızların sevgilisi, Türkiye'nin DiCaprio'su. Bir dönemin ekran yıldızıydı Arda Kural. Lise Defteri, Emret Komutanım, Şöhret gibi dizilerle milyonların kalbine girdi. Röportajlarda onunla tanışmak isteyen hayranlar saatlerce kuyruk beklerdi. Sokaklarda yürüyemez hale gelmişti. Ama her parlak ışığın arkasında gölge vardır. Arda Kural'ın psikolojisi yavaş yavaş bozulmaya başladı. Uzun süre evden çıkmadığı günler oldu. Kimse bunu fark etmedi. Çünkü herkes onu sadece yakışıklı bir ekran yüzü olarak görüyordu. Ardından Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne yatırıldı. Şizofreni teşhisi kondu. Hayat bir anda gerçek yüzünü gösterdi. Bir gün setlerdeyken ertesi gün sokaklarda yalnız kalmıştı. Tüm servetini kaybetti. Ama o hikayesini tamamen kapatmadı. Tedavilerden sonra yeniden hayata tutunmaya çalıştı. Küçük rollerle oyunculuğa dönmeye başladı. Ama artık eskisi gibi değildi. Şöhret değil, hayatta kalmak için çabalıyordu. Onun hikayesi sadece şu soruyu soruyor. Düştükten sonra kalkabilir misin?